Herkese günaydın, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> İlk defa size bu saatte hoş geldiniz diyorum. Saat şu an sabahın 5'i. Ezgi dişi çok ağrıyormuş. Abla çok kötüyüm, beni hastaneye götür dedi. Daha doğrusu annem aradı. Annem arayınca böyle aklım çıktı. Anneanneme bir şey oldu sandım. Biliyorsunuzdur belki anneannem biraz yaşlı ve hasta. Hani ona bir şey oldu sandım. Bir de Elazığ'da annem. Onun yanında. Çok korktum, aşırı korktum. Allah'a şükür onda bir şey yok. Ezgi'nin dişi çok ağrıyormuş. Onu şimdi acil diş hastanesine götürüyorum. Gidelim bakalım. Henüz tamamlanmamış odadan sizinle konuşmak istedim. Şuradaki kitapların dağınıklığını görüyorsunuz. <laughs> Masamız gelmek üzeredir diye düşünüyorum. Yani en az 3 iş günü içerisinde gelir dedi yapan sahibi. Umarım gelir ve artık şu odayı da tamamlayabiliriz, boyayabiliriz. Güzel olur. Ben şimdi eve geldim. Akşam için yemeğim yok. Bir yemek hazırlığı yapmak istiyorum. Özgü Duru uyumadı orada hiç. Saat 4'e geliyor. Hala da uyumuyor. Çizgi film açtım şimdi ona. Birazcık çizgi film izlesin. O sırada ben de evi toparlayayım. Tabii ki bu anları sizinle de paylaşmak istiyorum. Şu anda şimdi kaşımla kirpiğimi görünce çok eleştiri alıyorum bunlarla alakalı. İşte sen doğal haline güzelsin, niye böyle bir şey yaptın falan diye. Yani aslında bu geçici bir şey, çok büyük bir şey değil. Çok büyütüldü gibi hissediyorum <laughs> ben. İşte ne yaptın kendine, niye böyle yaptın? İşte o eski halinden eser kalmamış. Dediğim gibi bu tamamen benim istediğim bir şeydi ve ben de memnunum şu görüntüden. Gayet mutluyum. Zaten 1-2 hafta sonra geçecek. Tamamen kalıcı bir şey değil bu. O yüzden bir şey değiştirmişim gibi, estetik <laughs> yaptırmışım gibi, yüzümde kocaman bir değişiklik olmuş gibi bazı yorumlar alıyorum. O kadar bence büyütecek bir durum yok. Bunu açıklamak istedim. Bir şey daha açıklamak istiyorum. Ben ne yapsam eleştirilir hale geldim. Kendimle ilgili mi sıkıntı var diye düşünüyorum. Zaten eleştiriliyoruz da hani YouTube'la alakalı kim video çekerse çeksin zaten bunu göze alıp başlıyoruz. Onda hiç sıkıntı yok ama artık benim de kafam karışmaya başladı. Neden derseniz yani siyasi asla konuşmam. Zaten siyaset konuşmaktan hoşlanmam. Burada hiç konuşmam.
Yani tamamen siyasetle alakam yok diyebilirim. Sadece ben ülkenin kendimce genel durumuna göre bazı yorumlar yapıyorum. Mesela ülkedeki dolar seviyesi çok yükseldiğinde, fiyatlar çok yüksek olduğunda bunu eleştirmem ne kadar doğalsa her vatandaş gibi. Siyasetle bir ilgisi olduğunu düşünmüyorum bu söylediklerimi. Ama bazı kişiler tarafından işte ekonominin durumunun kötü olduğu, yani fiyatların çok yüksek olduğunu söylediğim için bu duruma benim sebep olduğum neredeyse çıkarımlar yapılmasıyla, işte doların 18'den 13'e düştüğü için sevindiğim için sen ne biçim bankacısın, ülkenin halini görmüyor musun diye yapılan yorumlar da benim için aynı kefede şu an. Yani ikisi de çünkü mantık dışı, gerçekten mantık dışı bu söylenilenler, bu eleştiriler. Yani böyle bir gücümün olduğunu düşünmüyorum ki piyasayı bu kadar çok etkilediğimin de düşünmüyorum. Doların 18'den 13'e düşmesini de gayet sevindirici buluyorum hala. Mantık dışı gelmiyor. Yani 18'den 20'ye çıksaydı daha mı iyi olurdu ya da ne bileyim 18'lerde olsaydı dolar daha mı iyi olurdu? Tamam yine yüksek, bunun hepimiz farkındayız. Ama sonuç olarak sürekli yükselen bir ivmenin birden düşüşünü gördüğüm için haliyle ülkede de birazcık böyle bir buhran, bir kötü, ne bileyim ne olacak fikirleri dolaştığı için bunun bir nebze yüreğimize su serptiğini düşünerek böyle bir yorum yaptım. Yani bu tamamen siyasi dışı, yani kendimce yorumladım. Bunu da yapmayacaksam burada işim ne diye düşünüyorum. Sonuç olarak siz benim hayatımı merak ettiğiniz kadar fikirlerimi, düşüncelerimi de merak ediyorsunuz ve birlikte eminim ki benle birlikte ortak düşünen çok insan var. Artık genel olarak ülkenin <laughs> durumuyla alakalı. Sonuçta ben bir ekonomist değilim ama sadece düşüncelerimi söylemek istemiştim her insan gibi. Ama söylememeye karar verdim. Çünkü ne söylersem söyleyeyim sürekli eleştiriliyor ve sürekli bir yani artık hakarete gidiyor. Şimdi yemek yapacağız ama evde hiçbir şey yok. Tabii yemek yapmadan önce ne yapmam gerekiyor? Evi toplamam gerekiyor. Murat arkadaşlarını kahvaltıya çağırdı bugün ben Merve'de olduğum için. Şu görüntü de ya Rabbim ya. Ne zaman benim evim tamam olacak ya? Ne zaman tamam işte diyeceğim ama ben kaşındım. Biliyorum içinizden diyorsunuz ki Özge artık şu evi bir sal. Bence de artık bir salmalıyım. Ama söz bundan sonra son. Bitti. Şey var, birkaç fikir daha var ama bunları şimdi söylemeyeyim yoksa yanlış anlaşılabilirim. <laughs> Nasıl hemen kolay öğreniyorum değil mi? <laughs> Hadi bakalım evi toplamaya başlayalım mı? Ben çok seviyorum hızlandırılmış videolar. Umarım siz de çok seviyorsunuzdur.
Kızçem uyumadı. Boyama yapıyor. Kahve içiyoruz. Benimki de burada. Kızçemle kahve keyfi. <laughs> Ya Allah'ım, dünyanın en güzel duygusuymuş meğerse. Allah isteyen herkese nasip etsin. Ya en zoru ama en güzeli ya. Ne olacak anneciğim o? <laughs> Bir yandan da şuradan hala su damlaması.
Aslında o kuruyacak.
O kuruyacak. Ha, tamam. Bekliyorum. Hangi renk olacak acaba?
Bu sarı, bu da sarı, bu pembe, bu sarı, bu yeşil, bu düzgün, bu yeşil.
Ha, tamam, anladım.
Böyle el.
Ezan okunurken ne yapılır? Aç bakalım elleri. Amin.
Hı?
Amin de. Amin. Dua ederiz. O zaman ben şöyle dua edeyim. Allah'ım sen bu kızımı hep iyilerle karşılaştır. Amin. <laughs> Kanalımıza hoş geldiniz. Alkış. Alkış yap. Alkışla. Oo! Akşam için güzel bir soslu tavuk tarifim var. İnternetten gördüm, Instagram'dan. Bakalım beğenecek misiniz? Güzele benziyor. Ben de ilk defa yapacağım. Şimdi şu fileto şeylerimi, tavuklarımı önce bir hazırlayayım. Şu şekilde parçalara ayırdım. Tuzlayayım birazcık. Birazcık da yağlayayım. Şöyle karıştırıyorum.
Şimdi bu birazcık beklesin. Sonra en son kızartacağım. Gösteririm. Murat'ın gelmesine yakın yapalım. Ben pilav yapayım. Burada şurada pilavım olurken burada da tavukları kızartacağım şimdi. Bu arada tavuğa tuz eklemiştim. Bir de birazcık karabiber ekleyeceğim. Şimdi altını yakacağım. Kızgın yağ olması gerekiyor. Evet. Tavuklarımı şöyle göstereyim size. Kızarttım. Şimdi sosunu yapacağım. Çok güzel bir sos gibi gözüküyor. Daha önce yapmadım ama öyle gözüküyor yani. Tekrardan yağımı kızdırdım. Aynı tavada yapıyorum. Soğanlarımı ekliyorum. Birazcık kavuracağım. Evet, burada pilavım var. Burada çorbam oluyor. Mercimek çorbası da 2 dakikada yapayım dedim. Pişiyor o da. Daha pişmemiş. Murat gelene kadar piş. Burada da şöyle sosum kaynıyor. Dediğim gibi soya sosu olmak zorunda değil. Bende yok mesela. O yüzden bir şey olmaz herhalde ya. Tabii varsa daha güzel olur da çok azıcık ekliyor zaten. Karabiber ve tuz ekleyeceğim. Şimdi tavuklarımı sosuma koyacağım. Bir 6-7 dakika pişireceğim. Çok basit bir yemek gerçekten. Tavuğu tuzladım, baharatladım. Karabiberle tuzladım, yağla kızarttım. Soğan, sarımsak, su, krema, soya sosu, tuz, karabiber, maydanoz, tavuk. <laughs> Bu kadar. Küçük yere alacağım ben şimdi bunu. Evet, tavuğumuz bu kadardı. Şimdi 6-7 dakika pişecek. Sonra artık alacağım. Sonra hazır. Allah'ın izniyle yiyeceğiz. Evet, tavuklarımız ve pilavımız oldu. Farklı bir tarif denedim. Umarım güzel olur.
Bu kız tavşanlarını giydi zıp zıp.
Evet, geçen gün size sormuştum ya bu aynayı, influencer aynası uygun fiyatlı olursanız bana atın diye. Çok teşekkür ederim atan takipçilerime. Normalde fiyatı 800-900'lerdeydi. 600 liraya buldum ve aldım. Bakalım nasıl çıkacak. Hep birlikte izliyoruz. Kırık çıkarsa da bu video kanıt <laughs> olarak kalsın. Satıcıya atacağız. Ama bayağı büyükmüş, güzel yani.
Tavşan zıplıyor. Bakın tavşanlarını giydi, zıplıyor. Zıpla bakalım. Zıp zıp zıp. Özgü dur buraya gel, bir soru soracağım sana. Çok önemli bir soru.
Dur bakalım babacığım.
Kırık mı? Hah. Tata. Evet, aynam geldi. Şöyle göstereyim. Aynam geldi. Şimdi müsait olmadığım için karşısına geçip konuşamıyorum. Murat sen geçsene bir. Telefonu vereyim sana. Şöyle arkasında ayaklığı var. Evet, artık videonun sonuna geldik. Kendime şöyle kahve yaptım. Bir de şu tadımın çikolatalarını aldım. Alamadım artık. Döktüm. Çok güzel. Boş ver Özge. <laughs> O yüzden şimdi videoyu kapatacağım. Aynayı gösterebildiğim kadar gösterdim. Daha detaylı yine gösteririm ama bildiğiniz influencer aynası. Odayı tamamladığımda da zaten görmüş olursunuz inşallah. Özgür'ün odasını da tamamlamak üzereyim. Çok az kaldı. Onları bir sonraki vlogda daha detaylı göstereceğim. Artık videoyu kapatıyorum. Çok geç oldu. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Daha güzel videolarda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın. Bay bay.